Bismillahirrahmanirrahim. Bîst û şeşê Adarê yanê sibê çarşema hêvarê wî şeva Leyletul Qedrê ye. Xwedê bike nesîb û qismet em bigihêjine sibê hêvarê em van pênc tişta qet'î bir şekilde em bikin gelî musulmana. Me vêga hebo hebo wan bêjin. Em vî ji bîr nekin kî şeva Leyletul Qedrê her xêrek, her zikrek, her tobek, her sunnetekî, her tiştekê ku mirov bike wekî çawa ewî şexsî hezar heştê û çar sal wî xêr kiribe. Çünkü di Kur'anê de dibê ew şev ji hezar meha xêrtir e. Ê ewil Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê ya Ayşe tu gaştî şeva Leyletul Qedrê vî duayî zaf bike. Allahümme inneke afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ji ber wî ew em ji xwe re ew şev de zaf dua bikin, zaf hîvî zara zar Xwedê ve bikin. Ê di dua em zaf tövbe bikin. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki şeva Leyletul Qedrê de Xweda Azze ve Celle heta wî wextî çixa însana efû kiribe di ew şev de Xwedaya Teala wekî wan ededê wan de hewças însana efû dike. Em zaf tövbe bikin, poşmanî bikin, em bibin yek ji wan. Ê sêya em Kur'an bixwînin. Çünkü Kur'an di vî şevî de nazil bûye, ji Peygamber aleyhissalatu vesselam re hatiye. Di vî şevî de em zaf Kur'an bixwînin. Ez nizanim Kur'an bixwînim, wî çaxê Xwedaya Teala zikir bike. Bêje la ilahe illallah, elhamdülillah, Allahu ekber, subhanallah. Ê sêya Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê kî li mêja tesbîhê bikin. Yani bi gorî zimanê me kurmanca li mêja dirêj. Lewra her daim fırsatê me çênabe di ew şev de em li mêja dirêj bikin, em xwe bidin bal Xwedayê Teala ve. Ê pênca di wî şevî de gelê musulmana qezayê me hebin, em qezayê xwe zaf bikin. Ji vê geva Xwedayê Teala qebûl bike. Değerli kardeşlerim, yirmi altı Mart yarın yani çarşamba gecesi Kadir Gecesi'dir. Kim bu geceye ulaşırsa şu beş şeyi kesinlikle yapsın değerli kardeşlerim. Allah Resulü ne diyor? Ey Ayşe, sen o geceye denk gelirsen eğer şu duayı hep yap. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Onun için yarın bol bol tövbe dua edelim. Bir ikincisi Allah Resulü diyor ki ilk günden bugüne Allah kaç tane insanı affetmişse Kadir Gecesi'nde o kadar adedince insanı yine affeder. Bol bol tövbe istiğfar edelim.
Kadir gecesi o, o gecede Kur'an indirildi. Bol bol Kur'an okuyalım. Hocam ben Kur'an okumayı bilmiyorum. O zaman Allah'ı çokça zikret. Bir üçüncüsü, dördüncüsü tesbih namazı kılalım. Hani Allah Resulü diyor ya, günde, haftada, ayda, ömrünüzde bir defa. İşte onu o gece kılalım. Bir beşincisi değerli kardeşlerim, o gecede özellikle kaza namazlarımız varsa kaza namazlarımızı bol bol kılalım. Çünkü bin aydan hayırlı olan bu e, gece her yaptığımız bir ibadet seksen dört yıla tekabül eder. Rabbim şimdiden kılmayı, yapmayı, zikretmeyi nasip etsin.